Evet
Başla.
ömrümün baharları, bugün sizlerle birlikte Manifest konserine gidiyoruz. Şimdi hemen şöyle dışarı çıkayım. Ayakkabımı da alayım. Ablam da yanımda olacak. Ama o şimdi kameramanlık yapıyor. Sonra kendimi ben çekeceğim tabii. Başkası çekemez. Şimdi şöyle ayakkabımı giyeyim. Neyse ömrümün baharları, konser yerinde görüşmek üzere.
Tamam şimdi.
Evet ömrümün baharları, gördüğünüz gibi şurada Kız Kulesi var. Görmüşken çekelim dedik. Nasıl ama, güzel değil mi?
Şöyle göster etrafı biraz.
Böyle burada yürüyüş yolu var. Burada evler var. Bence çok zengin iş ev. <laughs> Nasıl desem. Hani konaklardaki, dizilerdeki konak evleri var ya, onlar gibiler <laughs> bence. Çok benziyorlar. Evet varlar. Şimdi biz yola devam edeceğiz. Oraya geldiğimizde görüşmek üzere. Evet varlar. Şimdi biz kafeye gelmiş bulunmaktayız. Ablam da acı çekecek çünkü biz yemek yiyeceğiz.
Siz de çekiyorum. Merve ablanı göstersene.
Merhaba canım. Sümeyye'nin kanalındayız. Ne yapıyoruz bugün? Manifest konserine gidiyoruz.
Evet.
Onu söylemiştim zaten.
Özür diliyorum. Ben o detayı kaçırdım. Ben videonun belli bir noktasında
Kötü kalplisi benim.
Kötü kalpli Sümeyye yetiyor. Sümeyye ne yiyeceksin? Ne söyleyeceksin?
Yani aslında emin değilim.
Sipariş verdik ya.
Verdik de.
Verdik mi bu?
Yok, vermedik.
Vermedik ya. Nereden uyduruyorum? Vermedik daha.
Tamam, kızma.
Niye?
Ne yemek istersin?
Ya ben patates isterdim de patates çok pahalı, o yüzden almayalım.
Sümeyye salak mısın ya? Bu da kamerayı açınca konuşuyor böyle.
Ne?
Duydun mu hiç? Ben patates alalım dediğinde dedi mi pahalı diye?
Niye?
Ayrana pahalı dedim tek.
Evet. Ama o şey yapıyor, reyting yaratıyor. Fark etmiyor musun?
Ha.
Hani böyle bir rekabet ortamı oluşturuyor videoda.
Evet, kaos yaratıyor.
Aha.
<laughs> Seviyorum. <laughs>
Seviyorum diyor bir de.
Ya ben ne yapayım ya? Allah Allah.
Ne yapsın? Benim gibi her şeyin böyle üstünü örterse olmaz bu işler.
Ya kötüleyeceğim. Ya kötüleyeceğim ya iyileyeceğim. Yani sonuç olarak ben
Öyle. Anne kızartması var. Anne kızartması ister misin?
genel olarak kötülüyorum.
Sümeyye, Merve ablam bir şey söylüyor.
Anne kızartması ister misin?
Çok niye adını anne kızartması koymuşlar ki? Neyse, ben kızartmayı çok severim. Yani patates kızartmasını. Ay, konuşamadım.
Pahalı biraz değil mi?
Konuşamadım. Pahalı, evet.
Sümeyye, konuşsana. Video çekiyorum ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bence pahalı almayalım.
Evet, almayalım.
Biz onu evde yaparız.
Ha, onu annem evde yapıyor zaten.
Hamburger olsa hamburger alırdım ama yok.
Gömerdim hamburgeri. Vallahi gömerim ha. Evet Envarlar, şimdi de yoldayız.
Bir şeyler anlatmaya başladım.
Evet Envar, şimdi de yoldayız. Bu arada 9'dan da limonata aldık. Elimde kaldı. Hiç sevmiyorum. Şu an Marmaray'dayız. 2 durak sonra ineceğiz.
Sümeyye. İki durak önce iki duraktı.
Ay, 2 durak sonra işte. Sonra ineceğiz.
Çok güzel gözüküyor.
Evet Envarlar, şimdi biz konser alanındayız. O kadar gürültülü ki. Duyabiliyor musunuz? Çok bağırıyorlar. Ama Snap, yani manifest bir türlü çıkmadı sahneye. Onu bekliyoruz. Manifest Bias'ım kim diye soruyorsanız Lidya derim. Ablayı seviyorum. Yani Lidya ablayı seviyorum. Bence hem saçlarını seviyorum hem de <laughs> bence abla çok güzel. Ben bayılıyorum ablaya. Bu arada eğer Snap'i sevdiği bilgisi doğruysa ablaya kesinlikle bayılıyorum. Çünkü Manifest'te en sevdiğim şarkı Snap. Zamansız değil ya da yaşanacak ya da arıyor falan. Bunlar değil. Snap'i, ben onları Manifest'i Snap'le tanıdım. O yüzden Snap'i seviyorum. Bu kadardı. Sonra evet ömrüm barları. Şimdi size bahsetmek istediğim bir şey daha var. Ömrüm barları. Güzelim kromili çantam koptu. O kadar çok insan, o kadar çok izdiham vardı ki çantam bu izdihama dayanamadı ve koptu. Bak burada ya. Bakın. Koptu. Bu çantayı çok seviyordum ya. Güzelim çantam kopuverdi. Şimdi ne yapacağım? Evet, ömrüm barları bu kadardı.
Evet ömrümün baharları. Şimdi size yaptığım güzel sanat eserini göstermek istiyorum. Bir dakika, önce şunu şuraya koyayım. Umarım beni duyabiliyorsunuzdur. Şöyle. Nasıl ama manifest konserinde yapmadım ama şimdi yapıyorum. Nasıl? Burada şey yazıyor. Manifest en güzel grup. <laughs> Ve bu bilekliği de sonsuza dek saklayacağım ömrümün baharları. Gördüğünüz gibi bakın. Böyle. Manifest'in anısına şey neydi? Anı dosyama koyacağım bunu. Evet ömrüm baharları. Manifest konseri bittiğine göre artık biz eve gidiyoruz ve şimdi Marmara'ya geldik.
<laughs> Rıdvan abini de göster. Merhaba de.
Merhaba. Merhaba. Merhaba, burada Rıdvan abi de var.
<laughs>
Evet, video bu kadar da abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.